Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücümün yettiği kadarıyla sana verdiğim sözün ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları bağışlayamaz.